Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar.
Abiyle birlikte kupa kasacağız.
Evet, kardeşimle beraber e, kupa kasacağız. Yine kutu biriktireceğiz.
Evet.
<laughs> Bu hesapta öyle bir görevler var ki. Bu arada kuzenimin hesabı bu. Tabii ki kuzenimin hesabı yedi bin kupa. Bu e, onun en küçük ve minik hesabı. Bir tane görevleri göstereceğim. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Bir saniye. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki ve elli üç. Evet, sen Nita'yı seç, değil mi? Tamamdır. Ben de Shelly'yim. Dur ya da bir saniye. Ben de... Hmm, ben de bulum. Dur, burada oynamayacağız. Hazır ver. Kardeşim yanımda oynuyor. O da benim tabletimden oynuyor. Bu arada e, kapak şeyimi değiştirdim. Kanalıma girip görebilirsiniz. Dur, bana adam sal, tamam mı? Aha tamam tamam. Bunlar gerçek mi? Ana gerçek. Öldürürsün be. Lan hadi de haydi. Dur beraber gidelim, ben öldürürüm ya. Tamam, çok güzel. Kardeşim yanımda bugün. Tabii ki de bu da benim yan hesabım. Ana hesabım değil arkadaşlar.
E tamam, niye aldın? Ben aldım.
Ne yapayım? Ama burada bir şey var. Bunlar bot ya. Arkadaşlar bunlar bot bu arada.
Tamam, ben niye ya?
Tamam. Dur dur. Aa öyle. <laughs> Ne bileyim. Dur ben öldüreyim ya. Tamam neyse.
Sen boşuna konuştun.
Uy, görevlere bak.
Dedim işte, ben de oynarım.
Önüm mikrofon kapanıyorsa da özür dilerim arkadaşlar. Şu an kutuları biriktirdik, tamam.
Evet, biriktireceğiz.
Hazır ver. Bu hesabı da arkadaşlar başka bir dille açacağız. Ee,
Sen
Bu hesabın kutu açılımı için bu videoya on beğeni gelsin.
Evet, on bin yüz elli beğeni.
Peki niye yanıma gelmiyorsun? Orada adam mı var? Adam görürsen bana söyle, tamam mı? Tamam. <laughs> Dur dur gel gel senin. Sen aha. Ver lan. Ya niye vurdun ya? Tamam neyse. Ben alırım İpek, sen vurma sen vurma. Sen vurma, tamam mı? Aa. Ama ya kilimi çalmış. Tamam neyse. İki adam mı? İki adam öldürmüşüm İpek. Çok çok az.
Çok var.
Çok az. Ben beş bekliyordum. <laughs> Takımız buradan gitti hemen.
Ama şurada bir sandık var.
Ne yap?
Gel. Sen sanıyor ya.
Ben ortadayım. Tamam tamam sen içeri gir. Onlar gelecek, ben öldürürüm, tamam. Tamam. Geber. Aa şurada adamlar, gel gel.
Bak burada.
Tamam. Gel hele gel. Bu bitti. Şunu da halledelim. Hayır hayır ben öldürürüm. Geber ha. Ne yapayım? Ne yapayım? Aha tamam, az önceki beklediğim düşman öldürmeler şu an geldi.
Ben şeker yedim.
Tamam açmıyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu hesaba da kutu açılımı yapacağım.
Evet.
on beğeni gelsin. on beğeni gelsin on. Bu hesapta şu anda hala görevler bitmedi.
Benim gelsin. Like atın arkadaşlar.
Bunlar var şu anlık. Bunları aç demişti. Açtık, elması da aldık.
Tamam.
Bir de e, video konusu bulamadığım için Bandita Shelly ile yargı modu <laughs> videosu gelecek. Hazır.
Tamam dur dur. Benim bir tane benim bir tane zümrütüm var, hazır mı?
Hazır hazır hazır. Tamam ne yapayım? Tamam. Hazır.
Tamam, elmasım var.
Tamam. Ay.
Al kan abi.
Tamam oyna oyna oyna. Tamam hadi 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 hadi. Çok hızlıyız. Ne yap? <laughs> Aa, o bende o bende. Sen elleme sen elleme. Elleme elleme tamam. Tamam da senin daha görevlerin yok.
Daha var mı şimdi?
Yok. Daha görevleri almadın.
Benim
Haydi bakayım, kral geri döndü. Kral geri döndü. Oh be, ben aldım. Bana ne bana ne? Hayır vurma vurma ya. Niye öldürdün? Tamam neyse.
Time to take care of the weeds. Ben yüz adam öldürdüm, sen çok.
Öldürme bir daha. Arkadaşlar ilk şu görevler bir bitsin. Sonra videoyu devam ettireceğim çünkü çok uzun sürecek biliyorum. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, bu el bunlar bitti.
Adam öldürmüşsün.
Ne yapayım? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu elden beş yüz kırk iki tane e, jeton geldi. Hadi yine maça girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yine birinci olduk. Oy, görevlere baksana İpek. Bir gel yanıma. Üçü de doldu.
Oha.
Bak.
Hani.
Bak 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 bak. bin altı tane ya.
Oo.
Arkadaşlar bu videoda çok uzun olacak galiba.
Arkadaşlar ben de sandık biriktiriyorum.
Kardeşim de orada biriktiriyor. Bu hesaba da kutu açılımı gelecek. Merak etmeyin.
Evet.
Kutu açılım videolarımız devam edecek. Şimdi ara arkadaşlar. Arkadaşlar bir başlat bir şey yap. Yine e, şey yaptık. Ay hepsi bir. Bir tane daha maç yenersek çok güzel olacak.
Tamam ben yayın ben ara vereyim mi?
Hayır. Hadi hadi git çabuk.
Ben ara verdim.
Ve arkadaşlar yine ara verdik. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oy İpek gel, İpek gel, İpek gel, İpek gel. Şunlara bak.
Kaç tane var?
Abi bin beş yüz tane. iki bin mi?
İki bin.
Oha lan, bu video çok hızlı hızlı şey oluyor baksana.
Bir de ara verelim mi?
Bir mega kutu, ikinciye gel geleceğiz bile. Arkadaşlar yine ara verdik. Arkadaşlar bir şey unutmuşum. Şu anki oynayacağım karakter ee, Nita.
Ya ben karakter değiştirmek istiyorum.
Ama Nita'nın kupası çok ya. O zaman Poco. Tamam hazır ver.
Neden?
Lan. Tamam hadi ara, ara yine arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buradan gelen görevler e, ve bitenler.
Yine bir görev daha bitti. Tamam tamam gelmene gerek yok.
Arkadaşlar ben bir tane ben bir tane telefonda birisini öldüreceğim.
Yine ara verdik arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha e, bitirdik.
Arkadaşlar
E, maçı birinci olduk yine gördüğünüz gibi. E, yavaş yavaş hepsi bitiyor gördüğünüz gibi. Ve
arkadaşlar ben top oyunu olacağım. <laughs> Top oynayacağım.
bu hesabı bin kupaya getirene kadar kutuları açmayacağız. Bu yüzden sabah akşam uğraşacağız. Yine ara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine birinciyiz kardeşimle. Bir tane görev doldu ama boş görev. Bunu herkes doldurur yüz tane. Hemen dört yüz kupa olduk bile. Video başlangıcında üç yüzlerdeydik.
dört yüz bir bin kupa oldu.
Gördüğünüz gibi bir tane daha şey doldu.
Arkadaşlar like atın.
Aynen arkadaşlar on like gelirse anladık.
Like atın. <laughs> Like atın, beğenin.
Arkadaşlar Arkadaşlar on beğeni gelirse buradaki kutuların hepsini açacağız. Gördüğünüz gibi öbür videoda herhalde
Kaç?
buraya yok. Öbür videoyu şuraya kadar gelmiştik. Yok lan ama.
Sen abi.
Gelmiş miydik? Dur dur bir dakika. Gelmiş miydik ya? Ne bileyim hatırlamıyorum da. Bu videoda herhalde altmış beş yok yok. altmışa kadar geliriz. Evet arkadaşlar yine ara verdik. Arkadaşlar yine birinci olduk. Hep birinci oluyoruz. Ee, görevlere bakarsa bu Poco'nun görevleri birazcık zor geliyor bana. Ama tabii ki de biz yaparız. Arkadaşlar bu video hep arayla ara ve video, ara video, ara video böyle olacak. Bu yüzden yine ara. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki görev daha bitti. yedi yüz altmış yaptık. Evet. Mega kutuya yine yaklaştık, yine ara. Arkadaşlar ee, video açmayı unutmuşum. Bir tane daha görev doldu. iki mega kutu. Yani yirminciye kadar geldik. Yine ara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşman yok etme şeyi de bitti. Son bir maç kaldı. Bu video birazcık ee, sıkıcı olabilir ama ee, görev biriktiriyoruz yani. Şimdi yine ara verdik. Arkadaşlar birinci olduk gördüğünüz gibi. Poco'dan da kurtulduk yani sonunda. Bu videoda beş...
Tamam, bence sen başka karakter ol.
Tam zaten olacağım.
Hadi.
Gördüğünüz gibi elmasa kadar geldik. yirmi ikinciye kadar geldik. Hala bir sürü hayvan gibi görev var. Keşke e, şeyimiz de olsaydı Brawl Pass. Ama boş verin. Bu sefer de ne seçsem? Oğlum Shelly yok mu? Ya Shelly'nin görevleri var Allah aşkına. Shelly ben olacağım hadi. Hadi.
Heh, senden lütfen. Arkadaşlar yine dondurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuz yükle maçı da bitirdik. Oha, tek maçta on üç kişi öldürmüşüm. <laughs> Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar Shelly'nin görevleri galiba çabuk bitecek. Yine ara. Arkadaşlar yine yendik. Yine birinciyiz. Gördüğünüz gibi e, görevleri yine bitti. İpek baksana, iki görev daha bitti İpek. İpek bak.
Ya niye ki görevler?
Niye bitmesin mi?
Evet.
<laughs> Evet diyor. Evet arkadaşlar ee, şu an nerede olduğumuzu böyle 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 buraya kadar.
Arkadaşlar videoya abone olun lütfen.
Abone de olun ya. Tamam yine ara arkadaşlar. Arkadaşlar yine yendik. Bu video birazcık sıkıcı oldu biliyorum. Ee, ama gördüğünüz gibi hep birinci olduk. Yine ara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Ve Shelly on rütbe oldu. Tabii hiç sevinmedim. Herkes yapabilir. Ee, görev bitmedi. Evet. Çok çabuk yirmi dört olduk lan. Yok. yirmi bir tane bitirmişiz. Yine ara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Bu arada e, oyun hangi dili aldığımı bilmiyorum ama Çin dilidir muhtemelen. Yine ara verdik. Aslında videoyu da bitirebilirim ya. on beş olduktan sonra hadi bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Son bir maç. Bir yenemedik gitti ya. Yahu. Son maçımı da bari görüm ya. Bu sefer videoyu ara vermeyeceğim İpek. Hadi haydi oynasana. Hadi. Ne yapıyorsun orada şeyler? Yine oynama turum böyle. Anam.
Bling bling.
Geber lan. Buna atmak istemezdim ama öl. Ölme lan, ölme, gitme o adama. Ölme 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 ölme. Niye oraya girdin? Ya girme oraya. Hayır lan. Abi. Abi abi vurma bir ya. Bir de vurmayın ya. Ölme ölme. Ölmedin tamam. Güzel.
Tamam böylesin ya, ben seni görüyorum.
Tamam tamam. Cennet olmaz.
Ya abi ya. Tamam neyse hadi yine hazır ver. Bu sefer de yine ara vermeyeceğiz. Git al. Git al. Alsana şu yükü. Tamam gel içeri gir, içeri gir. Ona birazcık vur. Vursana. Lan biraz vur bari ya. Ya abi ya orada bekliyorsun ya. Ne kriz geçireceğim. Oynasana. Oğlum. Telefon düşüyormuş arkadaşlar. Tamam. Pardon bu arada. Gelen gider. Gelen geri gider. Selam. Hayır lan. İşte Shelly dediğim böyle oynanır. Shelly benden iyi oynayan yok. Oy. Canını azalttım. Oy. Arkadaşlar ne ara on yedi dakika oldu be. Tamam neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Kutu açacaktık.
Hmm, hayır şimdi açmayacağız. on like gelirse öbür e, yani kutuları açacağız. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz ve evet bay bay.
Bye bye.